Icardi'nin haritasında şöyle bir şey var. İsmail Kartal'ın haritasında ya birinden vazgeçeceği, ya bir olaydan, ya bir projeden vazgeçeceği ya da belki ayrılık olabileceği. Galatasaray'da yönetimde bazı şanssızlıklar olabilir. Yani son anda değişen kararlar olabilir bu arada Galatasaray yönetiminde. Şansının bir tık daha yüksek olduğu görülüyor. Örneğin ben sene başında baktığımda aslında Fenerbahçe, Aziz Yıldırım'ın da tabii ki bu üç haritaya göre şansının daha yüksek olduğu görünüyor. Ve Arda Güler'i özellikle bu sezon bırakmak istemeyebilirler.
Fanatik YouTube hesabına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Milliyet.com.tr'den Duygu Hanım. Kendisi astrolog ve aylık astroloji yorumlarıyla gündemimize renk katıyor. Bugün de biz Fanatik ekibi olarak futbol gündemini yorumlayacak. Kendisine hoş geldin diyoruz.
Hoş buldum.
Nasılsınız Duygu Hanım?
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden direkt sorularımıza başlıyoruz ve sıcak bir gündemden başlıyoruz.
Başlayalım.
Fenerbahçe ve Galatasaray arasında oynanacak Süper Kupa finali 7 Nisan'da oynanacak. Bununla ilgili yorumunuz nedir?
Süper Kupa finali. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki astroloji her zaman bir olasılıktır. Biz astrolojide tarihleri, geçmiş tarihleri, gezegen yerleşimlerini kullanarak verileri elde etmeye çalışırız. Tabii bunun üzerine takımların kuruluş tarihleriyle birlikte haritaları çıkarıyoruz. Fakat takımların kuruluş tarihleri, saatleri hiçbir zaman net olmadığı için astrolojide harita açma tekniklerinden işte Sun on First gibi teknikleri kullanarak hemen hemen bir sonuç yakalamaya çalışıyoruz. Yani bu anlatacaklarımız aslında tamamen olasılıktan ibaret. Türk futbol seyircisine bunu öncelikle söylemek isterim. Şimdi biz Süper Kupayı yorumlarken tabii önce bakıyoruz gökyüzündeki o gün gezegen hareketleri nasıl, günün enerjisine bakıyoruz. Sonrasında futbol takımlarımızın haritalarına bakıyoruz. Tam Merkür Retro'ya denk geliyor ve Merkür Retro'lar her zaman bir gecikmeyi gösterir, ertelemeyi gösterir, bir aksilik çıkabilir, iletişim konularında kopukluklar olabilir. Fakat bunun yanında Merkür Retro'lar aynı zamanda tamamlanmaları da gösterir. Yani daha önce yarım kalan bir işimiz varsa Merkür Retro'da bunu tamamlayabiliriz. Daha önce ertelenen, yarım kalan da bir iş olduğu için tabii ki tamamlanıyor da diyebiliriz.
Peki kimin şansı daha yüksek? Fenerbahçe'nin haritasına baktığımızda ani gelen şansları görünüyor. Uranüsyen bir şansı var. Galatasaray'a baktığımızda Galatasaray da güçlü görünüyor. Özellikle yurt dışı oyuncuları, transfer oyuncularının başarısı yüksek görünüyor. Fakat Fenerbahçe bir tık daha şanslı durumda görünüyor. Galatasaray'ın en büyük gücü de tabii ki Süper Kupa'da oyuncuları, oyuncu değişiklikleri olacak. Yani Galatasaray'da güçlü görünüyor. Bir tık belki Fenerbahçe biraz daha güçlü diyebiliriz ertelenmezse eğer.
Çok teşekkür ediyoruz. İkinci sorumuza geçiyoruz. Fenerbahçe'nin bir yandan da Avrupa macerası devam ediyor ve kendisi çeyrek finalde Konferans Ligi'nde Olympiakos'la eşleşti. Aslında final öncesi bir antrenman gibi bir şey olacak burada. Çünkü finalde yine Yunanistan'da Ayasofya Stadyumunda oynanacak. Fenerbahçe'yi nasıl bir macera bekliyor?
Fenerbahçe'nin Avrupa'da bizim coğrafi konumları gösteren astrolojide astrokartografik harita deriz biz buna. Bir harita tekniği vardır. Buraya baktığımızda özellikle Fenerbahçe'nin Avrupa'da başarılı sonuçlar, olumlu sonuçlar alabildiğini görüyoruz. Tekerrür eden tarihlere baktığımızda da Fenerbahçe'nin bir önceki şampiyonluklarında, başarılarında yer alan gökyüzü konumlanmalarının aynısının yine bu sezon olduğunu görüyoruz. Büyük ihtimalle Fenerbahçe başarılı, olumlu sonuçlanacak işlere imza atabilir. Özellikle astrokartografik olarak Avrupa'da, Yunanistan'da olumlu sonuçlar yakalayabileceği, orada biraz daha doğrusu şanslı olabileceği, kendini iyi hissederek oynayabileceğini görebiliyoruz.
O zaman şimdi ligimize dönüyoruz. Süper Lig şampiyonu sizce kim olur ya da hangi takım daha şanslı diyelim Galatasaray ve Fenerbahçe arasında?
Tabii ki çok heyecanlı bir soru.
<laughs>
Ben de çalışırken gerçekten heyecanlandım. Çünkü bu sezon başlarda tabii ki farklıydı, şimdi daha farklı. Tabii biz şu an anın haritasına bakarak da bunu yorumluyoruz. Değişkenlikler gösterebilir, hiç belli olmaz. Dediğim gibi sadece olasılıkları veriyoruz. O yüzden buna göre dinlemenizi rica ederim. Fenerbahçe, dedik ya tarih tekerrürden ibaret ve astrolojide biz geçmiş tarihleri baz alırız. Fenerbahçe 2013-2014 sezonu şampiyon olduğunda Jüpiter ikizlerde konumlanmış ve başarı, şöhret ifadesi olan Rigel sabit yıldızlı bir dönemde Fenerbahçe şampiyon olmuş.
Galatasaray'a baktığımızda 2017, 2012 bu sezonlar, 2017'de Jüpiter liderlik evindeymiş Galatasaray'ın ve Regulus şan şöhret yıldızı yine kavuşumdaymış. 2012'de şampiyon olduğunda da Galatasaray'ın Jüpiter Boğa'da konumlanıyormuş. Yani bu sene bizim transit haritamızda gökyüzünde Jüpiter 26 Mayıs'a kadar Boğa'da. 26 Mayıs'tan sonra İkizlere geçiyor. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunda Jüpiter İkizler'deymiş demiştik. Eğer ki tabii 26 Mayıs'ı geçseydi, tam Jüpiter İkizler'deyken gerçekleşseydi sonuçlar, Fenerbahçe'nin şansı daha yüksek diyebilirdik. Dediğim gibi tabii ki tamamen olasılık, anlık değişkenlikler olabilir. Ama burada Galatasaray'ın şansının bir tık daha yüksek olduğu görülüyor. Örneğin ben sene başında baktığımda aslında Fenerbahçe'nin şansı çok yüksek görünüyordu. Anlık değişkenliklerle birlikte tabii durumlar değişebiliyor. Dediğimiz gibi tamamen olasılık. Galatasaray şu an Jüpiter Boğa'da açıklanacağı için sonuçlar biraz daha şanslı görünüyor.
Ali Koç bir sinyal verdi başkanlıkla alakalı, devam edip etmeyeceğiyle alakalı olarak. Bu konuda nasıl bir yol görünüyor aslında, onu sormak istiyorum. Bir de adaylar var. Aziz Yıldırım'ın yeniden aday olabileceği konuşuluyor. Saadettin Saran başkan adaylığını açıkladı. Eğer bu iki isimden birisi başkan adayı olursa hangisi seçilir? Bu konuda neler öngörüyorsunuz?
Başkanlık seçimi bu yıl 2024 senesi başkanların değişeceği, liderlerin değişebileceği yönünde hep bize sinyaller veriyor. Bu sinyaller doğrultusunda tek tek tabii ki yorumlamak için haritalara bakmak gerekiyor. Ali Koç'un haritasına baktığımda Ali Bey gerçekten çok duyarlı, çok çalışkan, çok kafa yoran bir şeylere biri, fakat hep yanlış anlaşılan da biri. Yani Merkür'ünden dolayı yanlış anlaşılabilen bir haritası var. Bunun yanında çok ciddi şans yıldızları var Ali Koç'un haritasında. Bu şans yıldızları özellikle Menkar yıldızı duyarlı olduğunu gösterir, başarılı olduğunu gösterir. Yine bunun yanında başarılı olduğunu gösteren, şan şöhret veren yıldızları var. Fakat öyle bir yıldızı var ki hepsinin yanında talihsizlikler veren, şanssızlıklar veren bir yıldızı var. Yani bunu kesinlikle başarısızlık olarak ifade etmemek gerekiyor. Şanssızlık payı çok yüksek haritasında Ali Koç'un. Şimdi Aziz Yıldırım'ın haritasına baktığımda da, çünkü hani dediniz ya değişkenlikler olabilir, bazı işte durumlar değişebilir. Aziz Yıldırım çok güçlü.
Cesaret, fedakarlık, başarı, bu gökyüzü kombinasyonlarının hepsini barındıran bir harita Aziz Yıldırım'ın haritası. Ve Aziz Yıldırım'ın haritasında bu sene Oğlak yükseliyor. Oğlak liderliği temsil eder, kazanmayı temsil eder, gücü temsil eder, disiplini temsil eder. Aziz Yıldırım'ın haritasında Oğlak yükseliyor. Saadettin Saran haritası çok hırslı bir harita, çok güçlü bir harita, cidden tuttuğunu koparan, amacına ulaşan bir harita. Fakat Saadettin Saran haritasında bir döngüye girdiği görünüyor ve bu döngü yatırımlarının, projelerinin artacağı, çoğalacağı, belki ilgi alanlarının ya da maddi açıdan kazanç kapılarının çok açık olacağı bir dönem olarak görünüyor. Bu anlamda toplamda böyle bir karşılaştırma yaparsak Ali Koç'un belki işte devir teslim yapabileceği görünüyor ama bunun yanında tabii ki yine orada farklı projeleri de var, farklı düşünceleri de var. Aziz Yıldırım'ın da tabii ki bu üç haritaya göre şansının daha yüksek olduğu görünüyor. Çünkü Aziz Yıldırım'ın 11. evinde, yani sosyal statü evinde ve halk tarafından nasıl ilgi gördüğünü yorumladığımız evde de şansı, başarısı çok yüksek görünüyor.
O zaman Süper Ligimizin bir yıldızına dönmek istiyoruz şimdi.
Tamam.
Kendisi Mauro Icardi. Geldiği günden beri Galatasaray'ın, hatta Türk futbol severlerin sevgilisi haline geldi ve ikonikleşti.
Hı hı.
Icardi'nin geleceğini nasıl yorumlayabiliriz?
Icardi çok başarılı, başarısının yanında hırslı, hırsının yanında Icardi'nin haritasında şöyle bir şey var. Şov yapmayı seven ya da yapmayı seven demeyelim, bu konuda yetenekli, kendini uzun yıllar gösterebilecek ve uzun yıllar oynadığı yerlerdeki halkın sevgisini, ilgisini toplayabilecek bir haritası var. Her zaman bu böyle olacak. Icardi'yi hep böyle tanıyacağız biz. Icardi'de şöyle bir durum var. Özellikle Nisan ayındaki haritasında bu çok belirgin bir şekilde. Maddi açıdan çok güçlü ya da şöyle söyleyebiliriz, çok yüklü bir transfer teklifiyle forma giyeceği bir yer olabilir. Böyle bir teklif alacak Icardi. Bununla birlikte tabii ki yine astrolojide her şey olasılık. O zaman göreceğiz bakalım Icardi kalacak mı, gidecek mi? Ama çok yüklü bir transfer teklifi var Icardi'ye.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Zaten Arabistan söylentileri vardı. Bu bir teklife dönüşüp herhangi bir maddi, hem Galatasaray'ın da kazanabileceği bir maddi olaya dönüşebilir. Ama tabii ki bu dediğimiz gibi bir yorum.
Evet, hepsi bir olasılık elbette. Dönüşebilir. Fakat Icardi'nin haritası maddi açıdan çok güçlü, çok, çok bayağı yüksek bir teklif alacağı görünüyor.
O zaman bir de Okan Buruk kısmına dönüyoruz Galatasaray'da. Kendisi şampiyonluklar yaşayarak geldi ve Galatasaray'da da şampiyon oldu. Oynattığı futbolla taraflı tarafsız herkesin beğenisini kazandı. Okan Buruk'un bize yıldız haritasında yorumlayabilir misiniz?
Okan Bey'in haritası bayağı güçlü, başarılı, hep bir başarı elde etmeye odaklanmış. Hayatı boyunca aslına bakarsanız işte birçok şeyi çalışarak elde etmiş bir harita. Başarılı bir harita. Okan Buruk haritasındaki en önemli nokta 6. evi, yani tam bir ekip kurucusu Okan Buruk. Ekip ruhunu çok iyi koruyabilen, ekip ruhunu çok iyi yönetebilen ve iyi ekip kurabilen bir haritası var Okan Buruk'un. Okan Buruk bu sene özellikle Mayıs ayında da olmakla birlikte başarılarından söz ettirecek. Başarılarını duyacağız biz Okan Buruk'un. Çok güçlü bu anlamda haritası.
Bir de Fenerbahçe'de İsmail Kartal. Şimdi geleceği şundan dolayı Ali Koç görevi bırakırsa devam edecek mi, etmeyecek mi? Kulübün geleceğinde nasıl bir rol oynayacak? Bu oldukça merak ediliyor. Özellikle taraftarlar tarafından da sevilen, çünkü camianın içinden gelmiş birisi. İsmail Kartal'ın geleceği ve Fenerbahçe'deki durumu sizce nasıl görünüyor?
İsmail Kartal'ın da haritası gerçekten hepsi birbirinden güçlü haritalar. Bu arada hiç donanımlı, güçlü, başarılı, hırslı haritalar. İsmail Kartal'ın da yine aynı şekilde böyle, fakat İsmail Kartal'ın 8. evinde bir güney ay düğümü var. Yani güney ay düğümü astrolojide bırakmaktır, ayrılmaktır ya da bir şeylerden vazgeçmedir. İsmail Kartal'ın haritasında ya birinden vazgeçeceği, ya bir olaydan, ya bir projeden vazgeçeceği ya da belki ayrılık olabileceği, bir şeylerden vazgeçeceği doğrultusunda bir ibare var Güney Ay düğümünden dolayı. Ama tabii ki yine olasılık diyoruz. Biz bu ibarelerle hareket ediyoruz. Oradaki Güney Ay düğümü benim dikkatimi çekti. O yüzden söylemek istedim.
Belki başka bir şeyden vazgeçecek o zaman ama bir vazgeçiş, bir ayrılık döngüsü olabilir.
Galatasaray'da da bir seçim dönemi yaklaşıyor. Bir başkanlık seçimine girilecek sezon sonunda. Burada bizi bekleyen bir durum var mı? Ya da hani görünen bir atıyorum olası bir ayrılık ya da gelecek yeni bir başkan ya da gelecek farklı bir durum gözüküyor mu?
O dönem cidden Galatasaray'da bir olaylar olabilir, karışıklıklar olabilir, iletişim kopukluğu, yanlış anlaşılmalar. Jüpiter'in de burç değiştirmesiyle birlikte şansının bazı yönlerden azalabileceği durumlar olabilir Galatasaray'da. Örneğin Galatasaray'da yönetimde bazı şanssızlıklar olabilir. Yani son anda değişen kararlar olabilir bu arada Galatasaray yönetiminde. Ve son anda gitmek isteyen, ayrılmak isteyen biri olabilir yönetimde. Bu ayrılmak isteyen kişiyle ilgili bu kişi inşaat işiyle uğraşıyor olabilir ya da bazı sıkıntıları olabilir. Galatasaray'dan dolayı değil ama bireysel alanında bazı değişikliklere gitmek isteyebilir. O yüzden değişiklik söz konusu olabilir örneğin Galatasaray yönetiminde. Ama Galatasaray yönetimi o dönem evet biraz karışık olacak. Bunu biz de duyacağız.
O zaman birazcık Süper Lig dışına çıkıyoruz şimdi de. Türk futbolunun son dönemdeki göz bebeklerinden bir tanesi Arda Güler. Real Madrid'de ilk döneminde büyük bir şanssızlık yaşadı, sakatlıklar yaşadı. Aslında Arda'nın da şimdiden geleceği merak konusu. Bu konuda nasıl bir yol bizi bekliyor?
Arda Güler yaptığı işe odaklanan ve aynı zamanda hem yaptığı işe odaklanıp hem de o da Icardi gibi olduğu yerdeki insanların sevgisini kazanan, takdirini toplayan, her seferinde böyle bir sürprizle taraftarlarını coşturabilen, böyle bir özelliğe sahip. Haritasında böyle bir özelliği var Arda Güler'in. Ve Arda Güler'i özellikle bu sezon bırakmak istemeyebilirler. Arda Güler kendisi de bırakmak istemeyebilir. Yani başka bir yerde forma giyer mi? O konuda tabii ki yine olasılık ama çok başarılı olduğu görünüyor. Olduğu yerde sevildiği, ilgi gördüğü ve her zaman taraftarına güzel sürprizler yaşattığı görünüyor.
Biz teşekkür ederiz Fanatik ailesi olarak bizleri kabul ettiğiniz çok güzel yorumlarınızla Kanalımızı şenlendirdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izleyenlere de şöyle bir uyarı yapalım. Dediğimiz gibi bunlar olasılık ve hani gerçekleşebilir de gerçekleşmeyebilir de. Tabii ki Duygu Hanım'a da çok değerli düşünceleri için teşekkür ederiz katıldığı için de.
Asıl ben davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi astroloji her zaman bir olasılıktır. Astrolojide netlik desek yalan olur. Yani netlik yoktur, olasılıklar vardır hep. Biz bu olasılıkları derleyerek verilere ulaşmaya çalışırız gezegenlerin yol göstermesiyle birlikte. O yüzden astrologlar için, yani benim için işte ekonomi yorumu yapmak kolay olabilir. İşte aylık yorumlar yapmak, dünya gündemi yorumları yapmak kolay olabilir ama benim için astro futbol her zaman zordur. Neden zordur? Çünkü hiçbir zaman Türk futbol seyircisinin karşısına net bir duruşla çıkmak olmaz. Ben bu konuda çok hassasım. O yüzden bir hatam olduysa affola. Dediğim gibi hep bir olasılık içindeyiz. Biz sadece gezegenler doğrultusunda tahminlerimizi sunuyoruz.
Çok teşekkür ederiz.